Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Moda İllüstratörü gibi Çizmek isimli kitaptan görseller paylaşarak moda illüstratörlüğüne başlamadan önce bilmeniz gereken araçlardan bahsedeceğim. Yani moda tasarım çizimlerine başlamadan önce bilmeniz gereken araçları anlatacağım. Çünkü kendi tarzınızı bulmanız oldukça önemli. Sulu boya, mürekkep, kara kalem, kolaj, marker kalemler, pasteller veya guaj boya gibi araçlardan hangisiyle kendinizi daha rahat hissettiğinizi bulmanız lazım. Sulu boya çalışması yaparken alt taban için kalın, üst taban içinse ince uçlu fırçalar tercih edebilirsiniz. Ucu giderek incelen yuvarlak fırçalar da oldukça iyidir. Bahsettiğim kitapta da 8 ve 12 numaralı fırçalardan bahsediliyor. Onları öneriyorlar. Ben sadece hobi amaçlı yaptığım zamanlarda araç gereçlerimi edindiğim için numaralara çok dikkat edemedim açıkçası. Ama bundan sonra alacağım ürünlerin numara ve markalarını sizinle paylaşabilirim. Güçlü ve canlı renkler için ise mürekkep kullanılıyor. Ancak kolay taştığı için oldukça zor. Mürekkeple yazmak bile zorken resim yapmak ne kadar zordur tahmin bile edemiyorum. Mürekkeple hiç resim yapmadım çünkü. Renkli kalemler ise kontrol ve detay gerektiren çizimleriniz için oldukça ideal olabiliyor. Kara kalemde ise ton vermek kolay olduğundan gölgeli alanlar yaratmak daha gölgeli çizimlerinizde kullanabiliyorsunuz onu. Ben 6. sınıfa giderken sürekli kara kalem kıyafet çizimleri yapıyordum. Ama küçük kardeşimin sabotajına uğradı. Sonra bir süre küstüm. <laughs> Resim yapmaya ara verdim. Daha sonra tekrar başladım. Çünkü o kadar çok çizimim vardı ki dedim hani en azından hani gelişimimi görebiliyorum falan. Ama hani yırtılıp üstü karalanıp bilmem çiziliyor falan. Çok kötü bir andı o benim için yani. Onları o halde görmek. Bildiğim böyle 30-40 tane çizimim vardı. Neyse. <laughs> Kolajlarsa illüstrasyonlara başlamak için en iyi yöntem olabiliyor. Diyelim ki pötikareli bir baskı yapmak istediniz. Pelür kağıdından şeritler keserek çiziminizin üzerine dikey daha sonra da yatay yapıştırabiliyorsunuz. Böylelikle kumaşın o dokusunu yakalayabilmiş oluyorsunuz. Marker kalemler de bence en sevdikleriniz olabilir.
Markalı kalemler çok çarpıcı görünüyor çünkü. Pastel tonları ise siyah kağıt üzerine kullanırken efsane bir tonu oluyor. Renkleri birbirine de karıştırabiliyorsunuz ve hani gerçekten çok <laughs> güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Guaj boya ise çabuk kuruduğu için üzerine katman yapmak daha kolay olur yani. Şimdi sıra sizde, deneyin ve tarzınızı bulun. Sonra da gelin birlikte moda çizimleri yapmaya başlayalım. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz de çok sevinirim. Bildirimlerinizi de oradan köşede zil gibi bir şey var. Oradan açarsanız çok güzel olur. Bye bye.